Şu olabilir. Aha, sırtını gördüm.
Aynen, aynen, aynen. Ama sen Gösterdim kocama.
İşte burada. Michelangelo'yu bulduk arkadaşlar.
O çekiyor mu, emin misin?
Çekiyor.
Şimdi Demre Çayağzı'ndayız. Ee, bugün biraz karetta karetta görmeye çalışacağız. Ee, Mayıs ayından Eylül ayına kadar e, burada karetta karettalar yumurtluyor. Ee, ve yum-, yumurtadan çıkan karetta karettalar bu sahilden denize ulaşıyorlar. Ee, burası Türkiye'de en sevdikleri sahilden biri. Buraya çok yumurtluyorlarmış. Şimdi kanomuzu hazırlıyoruz. Ee, geçen sefer herkes kanomuzu nasıl yerleştirdiğimizi merak etmişti. O yüzden şu anda onu da çekeceğiz. Şey, pompamızı şuraya şöyle sabitliyoruz. Şurada kanonun böyle küçük çantacık yerleri gibi şeyler var. Biz birbirimize bakmayı tercih ediyoruz koltuklarda. Ee, yani arda arda da oturabilirdik. Ama ben kürek çekmediğim için <laughs> öyle bir şey yapmamıza gerek kalmıyor çok. Sahil tamamıyla kum bir sahil. Böyle minik yengeç ölüsü de var. Böyle atıl, şezlong falan olmayan. Ee, ama otoparkı ücretli. Arabayla gelecekseniz ücretli bir otoparka giriş yapıyorsunuz. Ee, orada minik kafeler, girebileceğiniz bir tuvalet falan öyle şeyler de var. Ama işletme yok. Tabii buraya şey de diyemem yani şezlongunuz ve şemsiyenizle gelin de diyemem. Çünkü e, karetta karetta yumurtalarına zarar verebilirsiniz. Biz o yüzden böyle bir örtü tercih ettik burada oturmak için. E, buraya böyle kuma bir şey saplamasak çok iyi olur. Yine kocama kanoyu kurarken aşırı yardımcı <laughs> olduğum bir gündeyiz. Evet. Bugün birazcık su dalgalı. Umarım çok sorun çıkartmaz ama yani kum bayağı suyun içinde havaya kalkmış durumda. Su böyle çamurlu görünüyor. Ama çok güneş de yok. Biraz hava kapalı. O yüzden kanonun üstünde çok üzülmeyeceğiz gibi. Çünkü biraz öğle saatinde çıktık. <laughs>
Hazır mısın?
Ne konuda?
Çıkacağız.
Efendim?
Çıkacağız. Çıkacağız, çıkacağız.
Ha yola? Ha hazırım.
Yavaş.
Elimi ayağıma dolaştırdın, çıkacağız. Hadi, hadi yavaşlayacağım diye.
Hadi hadi demedim. Çıkacağız. Hazır mısın dedim.
Tamam. Aç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Çayağzı'ndayız. Demre. Hey guys.
Gerçek bir Demreli gibi Demre dedin yine.
Bugün Demre Çayağzı'ndayız. Bugün buraya gelme sebebimiz karetta, karettaları görmek umuduyla geldik. Evet Tutku Hanım, siz daha önceden geldiniz mi buraya? Karetta gördünüz mü?
Geldim. Gördüm.
Burada mı?
Vallahi artık burada mıyım bilmiyorum.
Karettalarla ilgili bize bir biraz bilgi verir misin?
Ay veririm tabii ki de <laughs> ağzıma ve gözüme su giriyor. Vereyim hemen.
Gözüm yandı.
Caretta carettalar Antalya'nın böyle batı sahillerine çoğunlukla yumurta bırakıyorlar. Ama Çayağzı sahili en çok yumurta bıraktıkları sahillerden biri. O yüzden buralarda karetta karetta görmek daha mümkün. Mayıs ayıyla Ağustos ayı arasında yumurta bırakıyorlar ama Eylül'e kadar hala yumurtadan çıkanlar ve suya giden yavrular oluyor. Bu süre zarfı içerisinde sahillerde çok gürültü yapmamak, çok ışık açmamak gerekiyor. Özellikle kara tarafında ışık olursa ay ışığına doğru gittiği için yavrular ay ışığı zannedip karaya doğru gidip suya gitmeye çalışırken ölebiliyorlar. Ve nesli tükenmek üzere olan canlılar olduğu için karetta carettalar bu konuda ekstra dikkatli olmak gerekiyor. E, o yüzden zaten gördüğünüz gibi bu sahilde ne şezlong var ne şemsiye var. E, öyle sivri şeyler saplamak falan yasak. E, yakınında böyle çok şey de yok, kuruluş da yok. Çünkü ses de yasak, ışık da yasak. Mesela Çıralı tarafında da yumurta bırakıyorlar, böyle Karaöz tarafında da yumurta bırakıyorlar. Ee, öyle yerlerde de güneş battıktan sonra sahil kenarında çok e, yemek yemenizi, işte ışık açmanızı ya da böyle müzikli hani akşam eğlencesi falan gibi şeyler çok olamıyor. Ee, eskiden hatta mum ışığında yemek yediriyorlardı, şimdi yine çok sallamayanlar oluyor tabii.
İyi misin?
Ama
Ha?
<laughs> timsah da çıkarmış, anakonda da çıkarmış hakikaten.
Daha bu ne? Sazlıklara böyle sürte sürte gideceğiz.
Yok. Ben böyle bir heyecana yokum. Sazlıklara sürte sürte falan gidemem. Niye?
National Park.
E neden sazlıklara sürte sürte gidiyoruz? Görülecek, gö- görmeye değer bir şeye ulaşıyor musun sazlıktan? Yoksa sazlığa sürtmüş olmak için mi sürtüyorsun?
Bu nasıl bir soru ya? Ben sürtmeyi seviyorum ama Sür sürtüyüm ben çünkü. Bunun ilerisinde antik kent var.
Ne güzel. Tamam o zaman sürteriz güzelim. Ne yapalım?
Aha gördüm. Kafasını çıkardı. Bayağı da büyük. Gördün mü?
Görmedim.
Bak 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 bak. Bak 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 sırtına bak.
Yavaş ol. Yavaş.
Bak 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 kafayı çıkardı bak. Gördün mü? Nasıl görüyorum? Hemen şurada baba bak. Ta ileride bak. Bak şimdi bak sırtını gördün mü?
Aşkım o gördüm.
Hah orada. Duygu ve düşüncelerini gerçekten almak istiyorum ve gördüğün belki de en büyük karette kaplumbağası olabilir senin için bu. Yani öyle miydi?
Ha, siz, sizin gibi keşifçiler için değil ama benim için gördüğüm en büyük kaplumbağa.
Ya benim buraya geliş, ikinci gelişim bu arada arkadaşlar. Ben burayı senede en az bir defa gel- geliyorum. Çünkü burası gerçekten görülmesi gereken bir yer.
Vay.
Yani denizde suyun birleşimi, çayın birleşimi, o karettaların sabahları erkenden çaya, çaydan çıkıp denize göç etmeleri, bunları yakalayabilmek gerçekten bence çok güzel ve kaçırılmaması gereken bir şey.
Bu arada ben senin videolarını izlerken mesela buraya geldiğindeki bu çayın bu kadar soğuk olduğunu hiç düşünmemiştim.
Evet, çayın bu denize çıkan kısmı ve deniz de buz gibi.
<laughs> Yani şu an oy burası da yani inanılmaz yani hipotermilik.
Bak şu an karette orada çıktı, geri girdi. Evet, yaratmış olduğu dalgayı görüyoruz.
Ama
Drone'u götürmeyelim galiba.
yani Demre'nin ben de çok yabancısı değilim. Açıkçası söylemem gerekirse. İlk defa karetta da görmedim. İlk defa karetta yumurtası da görmedim. Ama bu kadar karettayla samimileşmem ilk defa. Çünkü hep tekneden görmüştüm. Kanodan görmemiştim. Tekne olunca sudan daha yüksekte oluyorsun. Yani suya bu kadar yakın olmuyorsun kano gibi.
İşte burada ürkütmememiz gerekiyor, en önemlisi. Onları tehdit altında hissettirmememiz gerekiyor.
Bak bak.
Orada mı? Ve şu an akıntıyla beraber
Aşkım üstüne gidiyoruz ama.
aman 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 uf. At ekmek at, ekmek at. Ve şu an altımızda. Tam altımızda.
Şu anda göremiyorum. Ha şurada.
Ne, nereye gideyim?
Oy bir dakika. Nevrim dönüyor. Ha evet. Şimdi böyle düm, düz. Şurada.
O köşede değil mi?
Evet.
Yani
Hayır. Şurada. Mı?
burada mı?
Neresi neresi? Ha şu, şu benim olduğum yer. Ben şuradayım. Şurada. Ya bundan sen anlayabiliyor musun bu görselden hangisi karetta?
Buldum. Yakaladım onu.
Hayır, hangi, hangisinin karetta olduğunu anlıyor musun?
Bak. Şuraya bak.
Çok güzel.
Şuraya bak. Tam önümüzde. Gördün mü sırtını?
Hayır.
Şuraya, şuraya bak. Oraya doğru götürüyorum seni şimdi.
Hmm, gördüm.
Gördün değil mi?
Hmm.
Oraya doğru gidiyorum. Şu an sessiz bir şekilde ilerliyoruz. Ve akıntı da bizi hızlı bir şekilde oraya götürüyor. Ama o mu bilmiyorum. Şu an hala orada mı?
Hı hı.
Göremiyorum.
Şurada bak. Bak.
Ki buna bakmak istemiyor insan ya bu buradayken.
Suyun dibini göremiyorum şu an.
Aynen. Ben de göremiyorum. Ya da suyun dibinde bir şey yok. O yüzden göremediğimizi zannediyoruz. Orada bitkiler falan var ya.